Uçurum var.
Tam da bu noktada bir soru sormak istiyorum hocam. Kur'an bir bilim kitabı mıdır? Bilimsel bir kitapla Kur'an arasındaki fark nedir? Ya da şöyle biraz daha açayım soruyu. Şimdi bazı geleneksel İslamcılar, Müslümanlar, dindarlar diyelim. Batı'da az önce bahsettiğiniz gibi para karşılığı yapılan buluşlar, icatlar için hemen şöyle diyorlar. Ya bu Kur'an'da vardı ya. Bunlar, bu Batılılar var ya, bu gavurlar hep Kur'an'dan bunları buluyor. Aynen böyle diyorlar. Gavurlar bunları Kur'an'dan çıkarıyor. Peki sen niye bulmadın bugüne kadar sorduğumuzda ise orada duruyorlar. Şimdi bunu nasıl anlamamız lazım? Yani Kur'an'ı bir kesim bilim kitabı gibi görüyor. Yani her şeyi kapsayan, sanki bilimsel detayları da, fizik detaylarını, kimya detaylarını sanki veriyormuş gibi de bir algı var. Bunu nasıl algılamamız lazım?
Şimdi Kur'an'ın işaret ettiklerinin bilimle çok alakalı sonuçları olması ayrı bir şey, bir şeyin bilim kitabı olması ayrı bir şey. Burada bir bilimin doğasının nasıl olduğuna, Kur'an'ın söylediklerinin nasıl olduğuna bir incelemek lazım.
Evet.
Şimdi mesela ben burada en çok bu evrenin genişlemesiyle ilgili konuda örnek vermeyi seviyorum. Mesela evrenin genişlediği nasıl anlaşıldı diye baksak, işte onun için Newton'un formüllerini ortaya koyuyor diyelim.
Hı hı.
Daha sonra Einstein hakkında bunlar yeniden bir formülize ediliyor. Çekim yasaları. Hatta biraz eksikleri olduğu anlaşılıyor. Formülize ediyor. Sonra Einstein'ın formülleri üzerinden çalışırken evrenin genişlemesi gerektiğini teorik olarak birileri buluyor. Ondan sonra bakıyorsunuz teleskobu birisi yapıyor, aynı anda gözlemle evrenin genişlediğini anlıyor. O teleskobun yapılması için geçmişte işte Heysem gibi, Galile gibi birçok bilim adamlarının optikte yaptığı katkılar üst üste üst üste geliyor, teleskop yapılıyor. Ve o teleskopun inşaatında yine bir mühendislik, şu bu tipi Hubble teleskopu yapılırken aşamalar var. Veya gözlemi yaptığınızda da bir şey anlamanız için Doppler etkisi tipi fizikte diyeceğimiz bulunmuş şeyler var. Bunun gibi sıralayabileceğimiz birçok şey var. Yani evrenin genişlediğinin söylenebilmesi için teorik ve deneysel fizikteki birçok şey üst üste üst üste geliyor, onu söylüyor. Yani bilimin doğası veya yapısı adım adım o yolları takip edip de çıkmak üzerine, neden sonuç ilişkilerini çözerek çıkma üzerine kuruludur. Kur'an bize hangi neden sonuç ilişkilerini biz çözerek oraya gideceğimizin detaylarını yazmadığı için
Evet.
bizim Kur'an'dan evrenin genişlediğiyle ilgili bilimsel bir teori başkasından önce ortaya koymamız mümkün değil. Fakat Kur'an ne yapıyor? Dikkat et. Çünkü Kur'an orada varılan sonucu baştan veriyor. Evren genişlemektedir diyor.
Evet.
Ama bilimsel olarak siz evren genişledi demeniz salt bilimsel bir şey değil. Bilimsel olarak sizin onun nasıl olduğunu, ne olduğunu anlamanız lazım. Zaten bizim müfessirlerin birçoğu da bu ayeti anlamadıkları için çok açık anlamı evren sürekli genişlemektedir olmasına rağmen bambaşka anlamları nasıl verebiliriz ze çalışmışlar.
Yüklemişler.
Çünkü anlamakta güçlük çekmişler. Bilim açısından olmazsa olmaz şeylerden biri o bilimin adım adım yükselmeyle ilgili yolunu takip etmek. Deney yapmak, gözlem yapmak, formülle birleştirmek, yeniden gitmek, etmek. Yani Kur'an da bunlarla ilgili Formülleri vermiyor. Fakat Kur'an'ın yaptığı şu var. Kur'an, haydi Allah'ın nasıl yaratmaya başladığına çıkın da evrende bir bakın, öğrenin, görün şeklinde yaratmaya nasıl başladığı da özellikle vurguluyor. Yani buna yönlendiriyor. Kur'an'da bilim yapmak için şunu söyleyebiliriz. Acayip bir motivasyon var. Öyle bir motivasyon veriyor ki Allah'ın rızasını kazanmak için bir faaliyet olarak da evreni anlamayı veriyor. Evren zaten bilim dediğimiz şey de nedir aslında bir yerde? Evrenin yapısını, özünü anlamakla ilgili bir faaliyet. Kur'an bunu anladığınızda bunun yaratıcısının kudretini daha çok takdir edersiniz diye oraya bir yöneltiyor, motivasyon veriyor. Ve ilk dönemde baktığımızda, ilk dönemde ilk 7. 8. yüzyılda belki yükselme dönemi diyebiliriz. Kur'an hemen geldikten sonra orada çok çok geri bir kavmin yükselmesi. 9. yüzyılla 13. yüzyıl arasında dünyanın en gelişmiş medeniyetini kuruyor. Bilimde, sanat, yani özellikle bilimde ve felsefede diyebiliriz. Sanat çünkü hani biraz daha tartışmalı bir konu. Birçok açıdan çok gelişmiş medeniyet. O Kur'an'ın verdiği o ayetlere baktığınızda zihinleri inşa etmesinin orada müthiş etkisi var ama Kur'an dikkat edin, bir teşvik veriyor, motivasyon veriyor. Yani gidip ödenek vermiyor, bütçe ödeneği bilim yapmak için.
Evet.
Veyahut da formülleri vermiyor. Şurayı şöyle yapın, ileride şunu bulacaksın. Bilim kitabında olmazsa olmazsa o formüller, o adımları takip etmek var. Bu açıdan bakıldığında Kur'an bir bilim kitabı değil. Ve Kur'an kendisi açısından da belli önemli gördüğü noktaları veriyor. Siz mesela sırf bir kimya kitabı da Kur'an'dan daha kalın yazabilirsiniz. Yani Kur'an böyle kimyanın detaylarını verecek diye bir şey yok. Fakat Kur'an'da bir bakarsanız kimya ile ilgili bir şeyler var, fizikle ilgili bir şeyler var. O Kur'an fiziği kimyayı anlatıyor anlamına gelmiyor.
Gelmez, evet.
Nedir mesela kimya ile ilgili bir ayette bakıyorsunuz Allah çiftler halinde her şeyin yaratılışının olduğunu söylüyor yine Zariyat suresi ve Kur'an'ın birkaç yerinde. Bakın her şeyin kökeninde çiftler halinde var. Bugün baktığımızda bu fizik ve fizikten sonra kimyaya geçişteki önemli şeylerden biri bu atom altı parçacıkların, özellikle daha doğrusu kimyadan ziyade mikrofizik alanında diyebiliriz oraya, eşler halinde yaratılması olduğunu geçiyor.
Evet.
Bütün şu anda gördüğümüz madde bizim kuarklar, elektronlar gibi temel yapı taşlarından oluşuyor. Biz oraya gittiğimizde eşler halinde bir yaratılış mikrofiziğin olmazsa olmazı en temeli. Dikkat edin, oraya bir atıf var. Her şeyin bir çiftli yaratılış üzerine kurulması gibi bir atıf var. Ama siz oradan mikroskop yapmadan, parçacık hızlandırıcıyı kurmadan, onu yapmadan, bunu yapmadan bunu bulamazsınız. Bilimsel olarak ortaya koyamazsınız. Fakat Kur'an'da onun olması da önemli. Yani Kur'an bir bilim kitabı değildir demek ayrı bir şey ki değildir. Ama Kur'an'ın söyledikleri birçok ifade bu evren hakkında Kur'an konuştuğu için, bu evrenle ilgili ciddi bir şeyler söylediği için Kur'an'ın söylediklerinin bilimle bir ilişkisi olduğunu da görmek de ayrı önemli bir şey. Bunları da birbirine karıştırmamak lazım. Bunların da önemli şekilde karıştığını da görüyoruz ne yazık ki.
Evet. Bir de bunun tam tersini soralım. Bilimin insanların tüm sorunlarını çözmesi mümkün mü?
Tabii ki değil. Yani bilimin tüm sorunları çözmesi. Birincisi, bilimde bizim ortaya koyduğumuz şeylerin birçoğunun değerlendirmesi de felsefeyle alakalı. İlahiyatın söyledikleriyle felsefeyle birleştirdiğinizde siz bir yere gidiyorsunuz. Mesela bilim bize doğanın yasalarının ne olduğunu söylüyor. Burada bir yer çekimi yasası var. Fakat ne oldu da o yer çekimi yasası var diye sorduğunuz zaman, yani yasanın kendisini bilim söyler ama yasa ne oldu da orada söylemiyor. Veya neden kaos değil de yasa var? Şimdi bilim doğası gereği yasayı buluyor.
Evet.
Ama yani neden kaos değil de yasa vardır sorduğunuzda siz aslında felsefenin ve ilahiyatın alanına gidiyorsunuz bunları açıklamaya çalıştığınız zaman. Veya neden hiçbir şey yerine bir şeyler var? Bizim felsefede sevdiğimiz ünlü bir sorudur. Bir varlık var. Niye varlık diye bir şey var dediğimizde yine böyle felsefe ve ilahiyat gibi alanlara geçiyorsunuz. Estetikle ilgili sorular yine bilimin konusu değil. Güzel kavramıyla estetikle ilgili konular ki o çok önemli bir alan, sanatla ilgili bir şey. Yine bilimin alanı dışında, doğa bilimlerinin dışında. Ondan sonra ahlakla ilgili bir alan var. İnsanın eylemlerinin birçoğunun ahlakla ilgisi var. Ahlak da bilimde değil. Yani bilim size insanın işte ahlaklıyken, ahlaki eylemde bulunurken beyninin nerelerinde elektriklenmeler olduğunu, bir ayna nöronları olduğunu, empati kurmada işe yaradığını söyleyebilir. Ama ahlaklı olmak bundan daha fazla bir şey. İyi ve kötü kavramlarıyla bizim düşünmemizle çok daha komplike bir olay. Bu konuda bilimin bir şey söylemesi veyahut da ahlakın temelinin ne olacağını, mantıki temelinin ne olacağını göstermesi değil. Ondan sonra bu hayatın anlamı ne sorusunu sorduğumuzda. Yani biz doğa bilimlerinden bu hayatımızın anlamı nedir sorusunu salt bulamayız. Doğa bilimlerine gidip de evrenin bilinçli bir şekilde tasarlandığını, kudreti yüksek bir yaratıcısının olduğunu anlayıp bizim hayatımızın bir anlamı varsa ancak yaratıcısıyla anlamlı bir şekilde ortaya çıkacağına ilgili bir şeyi anlayabiliriz. Bu açıdan bilim burada bir katkı sunabilir. Ama salt bizim bize bu hayatın anlamı nedir veya bu evrenin de anlamı nedir'i söyleyemez. Yani evrenin kendisi hakkında konuşmak ayrıdır. Evrenin anlamının ne olacağını söylemek ayrıdır.